Adana'dan kim arıyor bizi?
Raye.
Feraye Hanım.
Evet, çok şükür size kavuştum üç aydır. Bu ne ya? Bu ne ya?
<laughs>
Mehmet Hocam, ben Adana'da seni defalarca aradım. On defa mesaj çektim. Dikkat koydum, beni duymadınız ama şükür Allah'ıma bugün size kavuştum ya.
Feraye Hanımcığım çok tatlısınız.
Lütfen beni sabırla dinleyin. Çünkü ben sizi sabırla bekledim.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bak sabırla dinliyoruz sizi.
Ee, hocam merhaba. Nasılsınız?
Merhaba, merhaba.
Adana'ya geldiniz gittiniz, kavuşamadım size.
İnşallah, inşallah size telafi edeceğiz bu borcumuzu.
Ben hemen inşallah.
Bir kahve biz
Şimdi hocam
İnşallah hocam,
ısmarlarız.
dur şimdi sabırla dinleyeceğiz.
hocam ben e, kendim Bodrum'da yaşıyorum ama Adanalıyım.
Dinleyelim.
Şu anda Adana'dan arıyorum. E, rüyayı şöyle iki yıl önce belki biraz geçik gördüm ama hala dün gibi etkisindeyim. Ben e, orada şeyde Bodrum'da devamlı bir yatıra giden gelen inançlı bir hatunum ama rüya şöyle. E, ben e, sabaha karşı görmüşüm ki bu rüyayı. E, rüyadan hızla böyle ter içinde kalktım. Bir koyun hızlı adımlarla ama insan gibi gülüyor. Koştura koştura geldi girdi. Burası sözde benim evimmiş ama evim herhalde Bodrum'daki ev bu. Ondan sonra koştu geldi. Hani kebap yaptıktan sonra sönen köz kömürleri var ya hocam. O kömürlerin üstüne ayaklarını kazarak bir güzel yaptı, güle güle tepiştirdi, tepiştirdi kömürleri, onu bir alevlendirdi.
Evet.
Ben de böyle baka kaldım. Allah'ım diyorum, bu koyun bunu alevlendirdi, üstünde duruyor bir de gülüyor. Nasıl oluyor bu böyle, canı yanmıyor mu diye böyle bir seyrettim ki ateşte bu tarafı sağ yandı değil mi, soluna döndü, solu yandı değil mi, öbür tarafına döndü. Yani kendini yakar yakar döner gibi ama kafası gülüyor, hep gülüyor. Neyse artık dayanamadım. O dedim aman Allah'ım ben buna dayanamayacağım. Yatak odama geçtim. Yatak odamda e, böyle kendi kendime üzülürken koyunun şeyine iki tane el gördüm. İki el yatak odamın duvarında, bu oda yatak odam bodrum oluyor yine. Ondan sonra yatak odamda iki el, bir elinde adamın e, işte elin bir elinde çivi, kocaman bir çivi, bir elinde de çekiç, duvarımı çakıyor. Sesini duyunca baktım iki tane el var duvarda. Ne yapıyorsunuz dedim. Aa, ses duydum. İnsan yüzü görmüyorum. Sadece iki elin karşılığında ses duydum. Dedi çivi çakıyorum dedi. Niye dedim o çiviyi çakıyorsunuz oraya? Bakıyorum bir Hazreti Ali'nin kılıcı var ya hocam.
Evet, Zülfikar.
O kılıcı çıkarttı oraya astı. Hocam dedim ki adama, siz kimsiniz buraya çiviyi çaktınız bu Hazreti Ali'nin kılıcını, böyle de söylüyorum yani.
astınız? O da diyor ki o koyun diyor yanmazsaydı biz o koyunun karnını kesip bu kılıcı çıkartıp buraya atamazdık. Bu kılıç artık sizin, bundan sonra ne yapıyorsanız size ait dedi. Bir uyandım yataktan, yaz ayı ya. Ondan sonra çok böyle ter içine aa dedim, bu benim arkadaşım olabilir mi? Benim düşündüğüm bir arkadaşım var. Onu yordum kendi kendime ve kalktım.
Şimdi konuşabilir miyim?
Evet, buyurun hocam.
Şimdi buraya göre
Ha.
yakınınızda bulunan birini kaybetmişsiniz.
Hı.
İkinci, ikincisi bakın.
Yok. Hı.
İkincisi sizin kalbinizi kıran, inciten biri olmuş.
Hı.
Üçüncüsü, üçüncüsü ayrılık yaşayan, ayrılık yaşayan bir ev ahalisinden birileri olmuş. Fakat bir türbede olmanız Allah nasip ederse sizin muradınızın,
Hı. Türbeye gündüz gittim. Bu rüyada değil türbe. Sadece kılıcı.
tamam sorun değil ama bir e, türbe pardon o zaman koyun diyelim.
Ha.
Koyun olması sizin bir adağınızın ya da sizin yapmış olduğunuz bir dileğiniz varsa onunla alakalı bir koyun kesecekseniz onu kesmeniz gerektiğine, fakat bu rüyanın içerisinde iki elin çivi çakması, burada Allah izin verirse ayrılık yaşayan, problem yaşayan kim varsa bu, bu problemin bir şekilde düzeleceğine hemen kestirip atmamak gerekiyor.
Ha. Hı. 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 Hı.
Zülfikar olması, zülfü güzel ama kendisi keskin manasına geldiği için burada hemen bazı konuları kestirip atmamak lazım.
Ha.
Çok teşekkür ederiz.
Hı.
Rica ederiz. Ama güzel bir rüyaydı.
Feraye Hanımcığım.
Evet.
Peki valla nasıl aklında tutmuş ama bütün rüyayı değil mi uzun uzun?
Evet, evet.
Bazı rüyaların tabii böyle etkisinde kalınca hani satırı satırına, kelimesi kelimesine hatırlıyoruz.
Çok etkiler insan. Evet. Güzel bir rüya, Allah hayra çevirsin. İki yıl olmuş zaten.